Adam burnundan şey çıktı. Ana burun kendi kendine uçarak gitti. Bu ne? Patlat bakayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en garip oyunu oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çıkan önceki butona basarak önceki değişik oyun bölümüne gidebilir ve tekrar buna gelebilmeyi unutmayın. Sağ alttaki butona basarak kanala abone olabilir ve bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Sağ altta, ekranın sağ altında videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Bir kafa oluştu. Bu kafanın gizemlerini çözmeye başlayacağız. Bizi izleyen bir göz var. O ye. O kafasında bir dokunmatik yer var. Bakayım. Aha, kapak açıldı. <laughs> Adamın kafasında kapak açıldı. Bir film oynatıyor. Bu adamın düşünceleri mi? Sonra oradan birkaç top çıkıyor. Toplar dans ediyor. Bir top yere düştü. Oo, ne güzel bir top. Bunu havaya atıp oynayacağız mı bununla? Uç top! Uç! Uç! Daha fazla uç. Oyunun dışına çık. Hadi. Wihee! Bunu topu istiyor musun? Topuya bakalım ne olacak. <laughs> Topu yedi. İyi, adamın kafasında benekler oluştu. İğrenç. İğrenç, yok et şunları, yok et şunları. İğrenç oldu bunlar. Midem bulandı. Kapat şunları, kapat şunları. Beynine soktum. Neler oluşturuyorsun sen oralarda? Heh. Oh be, korktum. Aa, gözüne dokunca ağlıyor adam. Tövbe tövbe. Gözüne de tıkladım, gözü düştü adamın. Ana! Adamın gözü. Tekrar sokabilir miyim bunu yerine? Sok şunu tekrar yerine. Gözü düştü salağın. Aha, ağzını aç, ağzını aç, gözünü tekrar yedireceğim sana. Hop hop. Göz geliyor. Şaka yaptım. Allah, göz tekrar yerine yuvarlanıyor. Şu filmi başka oynatabilir miyiz bu filmden? Gene aynı top mu düştü? Yine beneklerimiz mi olacak? Aha! Kulak kılı oldu bu sefer. Ana, şimdi sakal oldu. Şimdi saç çıktı. Ne kadar salak şeyler var lan. Ana! Dur bakayım. Kulağımızda falan kıl çıkıyor. Ana, bütün vücudum kıllandı. Töbe töbe. Bu nasıl oyun lan? Kes şu kılları. Bir daha yapalım bakalım. Çok merak ettim bu sefer ne çıkacak. Bu top, o top, şu top. Aha. Bu değişik bir top. Bakalım bunda ne olacak. <clears throat> Aa, gene aynı top. Sokarım ya. Başka top ver bana. Başka top ver bana. Bunda beyin şeyleri yapıyorlar. Soktumunun beyin virüsleri iğrenç gözüküyor zaten. Midem bulanıyor. Alo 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 alo. Film oynatıcı. Beyefendi, yanlış topu aldım. Siktir git top. Bir tane daha ver bana. Ben bu topu istemiyorum. Diğer topu ver. Adam beyninden top çıkıyor ya. Hah, aldım. Ye bunu. Bu ne olacak çok merak ettim. Ö, ö. Allah, ağzım yanıyor. Şu topu sok, düzelt. Kulak.
<laughs> Ağzımızdan alev atıyoruz. Ye bakalım. Bu neydi? Benek şey miydi? Aha kıllandık gene. Iıı, sakallı ve kıllı bir adamım ben. Neyse kalsın sakallar ya. Başka şeylerle uğraşalım. Dur bakayım. Gözümüzden gene habire gözyaşı düşüyor. Dur. Burun. Burnu çek. Adam burnu gidiyor lan. Ana burnu tek başına ilerliyor. Burun bağımsızlığını kurdu. Ben de yapayım. Ah! Düşmüyor benimki. Acıdı. Acıdı, çok acıdı. Şaka yaptım, acıtmadım. Niye acıtayım ki, mal mıyım ben? Hadi gidin kulaklar. Burunlar özgür kalın. Burunlar özgür olsun. Ana farklı bir burnu çıktı adamın. Git lan. Farklı saç modeli istiyorum. Ha tamam, bu böyle daha şey, şekil olduk. Bence çok karizma bir adam oldu. Şu tipe bakar mısın? Neyse çok sikik bir adam oldu. Siktir git burun. Ana. Kare burun. Bu ne oğlum? Alev atan saçlı kare burunlu adam. Neyse hadi yürü. Pipo. Duman çıkıyor adam burnundan. <laughs> Git bakayım başka ne var? Ana pervane. Çevirebiliyoruz mu bunu? Ah. Ah. Ana. Ana. Adam burnundan şey çıktı. Ana burun kendi kendine uçarak gitti. Töbe töbe. Bu ne? Patlat bakayım. <laughs> Adam burnundan çiçek çıkıyor lan. Tövbe tövbe. Benden de çıksa ne kadar hoş olmaz mı? Tipe bak adamın ya. Kes lan şu sakalı. Hippi misin sen? Ana. Bir sürü değişik şey çıktı. Gidiyor. Selam burun. Fil burnu mu bu? Fil burnu ne işe yarıyordu ki? Vay amık, adam bağımsızlığını kurdu ilerliyor ya. Tövbe tövbe. Başka ne var? Şimdi bunları tek tek yedirmek zorunda mıyım? Gözünü de çıkarayım. Çıkar lan. Hepsini tek tek yedireceğim, dur. elli beş tane top yapacağım şurada. Çıkar lan. Filmi oynat. Filmi oynat. Bütün topları istiyorum. İki tane var. Bir tane daha film oynat. Bir tane daha film oynat. Bütün topları aynı anda yiyeceğim. Bütün şu besinleri kendim yiyeceğim. Be- kafayı besle zaten oyunun adı da. Dünyanın en salak oyunu bence. Şu saçları kes bakayım. Bir dur dur. Farklı bir model yaratalım. Oh yeah man. Kızıl delli oldum. Yeah. Alev atan kızıl delli. Kızıl delli tanrılarım. <laughs> Neyse. Gözümüz yok, bir şeyimiz yok. Hadi yürü burun. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Kızılderili'ye daha düzgün bir burun lazım. Daha çok çevir, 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 çevir. Uç. Uçman lazım senin. Burun kendi bağımsızlığını kuruyor ya. Git lan buradan. Git lan buradan, ağacın bitkileri yok.
Ana bak içine alıyor. İçine alıyor. Dur dur. Burun ne, nereye istersek oraya geliyor ama tutamıyor. Niye ağlıyorsun lan sen? Gözü alamadığın için mi ağlıyorsun? Yazık lan. Gözünü alamadı diye ağlıyor bak. Bunu al. Ana kendi yediriyor kendine. Töbe töbe. Alev atıyor. Yanlış topu yedik. Tamam bu niye? Bu ne? Tamam. Ay kafası beneklendi. İğrenç oldu. Neyse bu niye? Aha kafasından sesler geliyor. Töbe töbe. Dur bakayım. Ana el sallayan bir ayı var adamın kafasında. Selam ayıcık. Bunu al. Gözü alamıyor. Gözü alamıyor. Tamam. Gel kendin ye. Ben sana sokayım gözünü al. <laughs> Kahverengi topu istiyor musun? Top istiyor musun? Kahverengi istiyor musun ha? İstiyor musun ha? Hop hop yakala yakala yakala. Salak. Yakala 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 yakala. Yakala. Hayır yakalaman lazım. Hadi yakala. Yakala. Hadi ağlama geri zekalı. Hay. Yakala lan şunu. Al. Al oğlum al. Hayır yeme lan. Yeme. Şerefsiz yedi. <laughs> İçeriden at sesi geldi. Dur bakayım kafaya. <laughs> Ne salak bir oyun. Dur kafasının renklerini değiştirelim iyice. Abi iğrenç oldu yemin ediyorum. Saçı kes lan. Hippi misin lan sen? Al bunu ye. Bu niye? Tut lan. Tut. Tutamıyor musun? Çok mu ağır? Yazık ağlıyor bak. Ağlama yavrum, ateş at. Ateş at. <laughs> Ateş atıyor. Hayvan ya. Şu su damları neden bu kadar çok çıkıyor? Ben yedireyim tamam. Gene kafada sesler geliyor. Dur bakayım şimdi ne çıktı. Bir uzaylı. Oh yeah. Beyninde uzaylı var. Ne kadar düşünüyorsun bu konuda? Bu niye? Aferin yavrum, küçücük yedi. Ne güzel tut. Aha. El var. Selam. Selam. Selam kulağın içindeki manyak adam. Bunu yedirelim bakalım. <laughs> Aha dur bakayım. Oh yeah. At var. Aa dur bakayım. Şunu şuna tutturabilir miyiz? Aha tuttu. Dur dur içindekilerle oynayacağım ben. Çık lan dışarı. Çık lan dışarı. Kopun lan. Çılgınlarcasına eğlenin lan. Şunu sokalım bakalım. Ye lan. <laughs> Her şeyden yedireceğim sana. Açıkken görmüyor. Aha ayak çıktı. Tövbe tövbe. Bu ne oğlum? Nasıl eğlenceler kuruyorsunuz lan siz? Tamam bunu ye. Küçük top. Dur dur ben sana yedireceğim bunu. Oh yeah. Hayır sen alamazsın. Oh yeah. Aç ağzını, açık tut ağzını. Oh yeah. Hayır onu, onu yakmanı istiyorum. Dur bakayım. Tut bakayım, tut tut tut. Dur dur tut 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 tut. Aa bak nasıl fake attım. Dur bir daha yapacağım. Hadi hadi yemeye çalış hadi. Ağlama geri zekalı. Bir kocaman adam oldun. Alev at. Yaktım ağzıma giren şeyi. Ne oldu? Bir şey olmadı. Yandı galiba. Neyse bunu ye.
Aha fil. Töbe töbe. Bu nasıl bir eğlence oğlum? Sizin nasıl bir eğlence anlayışınız var? Hadi kafayı açıyoruz. Kafayı açıyorum. Oh yeah. Bir robot var burada. Oo, dans edin beyler. Dans edin beyler. Bir tane top geldi. Dur bakayım. Selam küçük top. Ye bunu. Ye topu ye. Fil. Filin mi tutması lazım topu? Topu yiyemiyorum. Top yenmiyor. Top bunun içine mi atacağım? Oho. <laughs> Topla oynuyorlar lan. <laughs> Süper bir şey. Dur bakayım. Oynayın çılgınlarcasına. Bir top daha geldi. Bunu da at bakayım. Oynayın. Oynayın. Çılgınlar sizi. Eğlenin. Eğlenmek sizin de hakkınız. Bir top daha geldi. Sen de oyna. Eğlenin. Woohoo! Manyaklar ya. Ne kadar çılgın tiplersiniz siz. Tipinizi yerim sizin. <laughs> Top düştü lan. Daha çok oyna. Daha çok oyna. Oynaman lazım. <laughs> Tam dingiller ya. Oynayın, oynayın. Ne kadar amelesiniz ya. <laughs> Tamam, şimdi kapatalım. Yok oldular. Yani. Aha, dur bakayım. Dur, köşede bir şey çıktı. Bu ne lan? Töbe töbe. Ana gidiyor. At oldu. La gitme. Töbe töbe. İlerliyor lan. Ana göz de geliyor. Dur dur, gözü alalım. Kör, kör at olmaz. Kör, kör at olmaz. Ye bakayım. Devam et. Devam et, devam et. Dur ya abi, at at ilerlemiyor. Dur, gözü atmam lazım galiba. Gözü atınca geliyor at. Neyse tamam, devam et. De. Degrek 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 degrek. Zıpla zıpla zıpla. Dur dur. Şunun üstüne gelince zıplıyor galiba. Zıpla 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 zıpla. Aa! Yok, zıplamadı. O ne lan, finish. <laughs> Finish'i geçtim. Finish'i kırdım. Çılgınlarcasına ilerliyorum. Çok mu beceriksizim ya? Bir aha tamam. Bir de bir. Bir de bir. ikiye iki de geliyor. ikide iki geliyor. Oo, ikide iki geldi. Hadi. Hadi. Yapacağız bunu beyler. Oo, üçte üç geldi. Hadi. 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 Aa, sonuncu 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 sonuncu. Evet. Evet. Kutlayın bizi. Aa. Geldik. Bu ne lan? Ana, sinema filmi çıktı. Töbe töbe. Film kırıldı. Dur bakayım. Film niye kırıldı? Aa, bu filmi takacağız. Tamam, filmi değiştireceğiz. Tamam. Oynat bakayım. Bu toplar değişik mi şimdi? Dur dur, yanlış filmi taktım tekrar. Dur, filmi tekrar çıkarayım. Yeşil olanı takacaktık, pardon. Tamam. Başlat film bebeğim. Yeşil film çıktı bu sefer. Oynat filmi. Aha, filmin içinden film çıktı. Bir daha oynat. O kulelerden kule çıkıyor. Oo, bir daha oynat. Küçük bir top. Yemek istemesem olmaz mı? Al kendin ye. Al kendin ye. Önce bunu ye.
Kafası bitki oldu gene salağın, dur. Al ya. Ah. Ne oluyor lan? Allah! İçimizde balık yüzüyor. Tövbe tövbe. Wihii! Ana bu da balık yemi mi? Alın ye yemliyorum sizi. Yiyin. Yiyin çocuklarım. Yiyin yiyin. Hadi atlayın atlayın. O şerefsiz bok yersin. Yiyin. Aa bok yersin. Al hadi al tamam. Hadi bunu yiyin. Bunu yiyin. Hadi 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 hadi. Hadi atla. Aa geri zekalı sonsuzluğa gitti. Sen atla. Salak gene sonsuzluğa gitti. Neyse bunu da yiyin hadi. Hadi bu da sonuncu. Al gözü de yiyin. Gözü de yiyin. Gözü yiyemiyorsunuz anladım. Bu ne lan? İçinden bir top daha çıktı. Su boşaldı. Kulağımız geldi. Bu topu mu yiyeceğiz? Al ye. Hayır yeme. Aa fake attım. Al ye tamam al. Hadi al al, al hadi ye. Al hadi ye. Burun burada kaldı al. Yesene oğlum. Ha tamam ye. Ana kafamızdan garip bir şeyler çıktı gene. Ana! Kafamızdan kafa çıktı. Bu ne oğlum? Töbe töbe. Ana bunun da burnu şişiyor. Çıkar lan gözünü. Ana kafası patladı. Kuş çıktı. Bunun gözü çıkıyor mu? Ana bundan da uzaylı çıktı. Ne oluyor lan? İyice kafam karışmaya başladı. Gezegenler çıkıyor adamın etrafından. Töbe töbe. Onun da kafasından bir yarak çıktı. Yılan mı bu? Dur tıklayacağım sana. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, tıklamam lazım sana. Kaçıyor yavşak. Gir lan içine. Tıklayamıyorum. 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 Geri zekalı kaçma. Ana dur kulak. Ha hepsi esniyor. Dur bakayım. Alttan dalgayı verdim, hepsi esniyor. <laughs> Bu ne lan? Bu da ana top mu? Bizimkine dönüyoruz geri. Yiyeceğim mi? Hayır bunu yiyemezsin. Bu renkli top. Bunu yemen için önce götünü açman lazım. Hayır vermeyeceğim. Tamam hadi ye hadi. Al ye hadi. Tut hadi. Ağlama geri zekalı. Tamam al gözünü ye önce. Dur önce biraz ilerleyelim. Hadi beyler. Dıgıdık dıgıdık dık. Tamam gitmeyelim çok. Gözü alalım. Al ye. Şunu al. Hazır mısın? Mega top yemeye hazır mısın? Kulağım, burun düştü. Her şey gitti. Ana.
Adam yok oluyor. Adam yok oluyor, dur. Bari havalı bir şekilde yok edelim. Garip bir şeye benzetelim adamı. Oh my yes. Dur bakayım. Bir de biraz da şuradan alalım. Biraz da şuradan alalım. Tamam. Tamam, yavaş yavaş çılgınlarcasına yok ediyoruz adamı. Ana adam gidiyor ya. Gitme oğlum, çok güzeldin sen. Neyse tamam, hadi yok ol. Hadi yok ol. Bir ağaç gibi gittin sen. Bir ağaç gibiydin. Bittin. Dın dın dın. Neyse arkadaşlar, süper değişik bir oyundu bence. Değişik oyunların en değişiğiydi ve eğlenceli bir oyundu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. So, videonun sağ altındaki butondan sağ altta kanal, ekranda kanala abone olma butonu var, abone ol yazıyor. Onu tıklayarak bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Siz nereden geldiyseniz bunu unutmayın. İyi butonuna basarak da e, ekranın sağ üstünde bulunan farklı rastgele bir videoya gidebilirsiniz. Tam benim buradaki videoma tıklayarak da Agario videoma gidebilirsiniz. O da güzel bir videoydu, izlemenizi öneririm. Göt tırtılı olmuştuk, evet. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Vlog kanalıma gitmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye. Ah, tuvalet. Tuvalet.
Stay in there, Chris! Scott, stay in there, Rob! Whoa!